Ne oldu Esin? Nereye gidiyorsun?
İstenmediğim yerde duracak değilim Arzucuğum.
Hayatım ne istenmemesi? Ne diyorsun sen?
Seher ablana sor. O sana anlatır.
Ama olmuyor böyle. Hep surat mı asacaksın? Merak etme, ben sana bulacağım o şapkadan.
Benim şapkam gibi olmaz ki. Çok kıymetliydi o benim için. Anılarım vardı onunla. Parayla satın alınmaz yani. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Sen gerçek misin? Kaldı mı senin gibi kızlar?
Ne diyorsun Esin? Ablam ne dedi sana?
Ay, çok ağır konuştu Arzu ya. Yani resmen hakaret etti bana. Ben bunları hak edecek bir şey yapmadım.
Esin, ne diyorsun? Ya şunu doğru düzgün anlatsana.
Ya hangi birini anlatayım? Yok ben sadece para peşindeymişim. Yok efendim ben para için Cansu'yu Emre'ye yamamaya çalışıyormuşum. Yani söylediği her şey ok gibi saplandı içime.
Esin, yani bunları ablam söylemiş olamaz.
Ya saymadığını bırakmadı bana diyorum sana ya. Hakaretin bini bir para yani. Ben bu yaşıma geldim, böyle rezalet görmedim.
Durup dururken ablam niye böyle bir şey yapsın ki?
Ha yani sen de inanmıyorsun bana öyle mi? Ben yalan söylüyorum yani.
Hayatım bak, sen beni yanlış anladın. Ben öyle bir şey demek istemedim.
Yok yok. Ben anlayacağımı anladım Arzucuğum. Yani ben yıllar sonra buraya geldim eski samimiyetimizi ve sıcaklığımızı bulalım diye. Çocuklarımız kaynaşsın istedim. Ama meğer yanılmışım. O köprünün altından çok sular akmış. Para seni çok değiştirmiş Arzu.
Esin.
Arzu. Ama her şey para değil. Siz yıllarca servetinize servet katarken biz de çok şükür bol bol hayır duası aldık. Artık görüşmeyelim bence. Aklımda o eski Arzu olarak kalmanı isterim. Hoşça kal.
Esin.